YKS 2024 tayfa Perşembe günü, bu önümüzdeki Perşembe günü YKS başvuruları başlayacak. Öncesinde sizlere bir uyarım olacak. Daha doğrusu ÖSYM'nin bir uyarısını hatırlatmak istiyorum. Başvuru günü geldiğinde de ben size uygulama olarak nasıl başvuru yapacağımızı anlatacağım. Sonrasında da bütün gelişmeler, tercih dönemi, üniversite kayıtları, yurt burs başvuruları, ortaöğretim başarı puanı güncelleme gibi her işlemi kanalımızda olacak. Abone olup bildirimleri açın, kafanız rahat olsun diyorum. Nedir uyarı hocam? Şimdi başvuru Perşembe günü başlıyor dedik. Hali hazırda sizin nüfus cüzdanınızdaki eski kimlik veya yeni kimlik önemli değil. Fotoğrafınız ile şu an mevcuttaki siz arasında çok büyük fark varsa, yani fotoğrafınız güncel değilse bunu mutlaka ve mutlaka değiştirin başvuru yapmadan önce. Çünkü başvuru esnasında ÖSYM aday işlemleri sayfasında hangi fotoğrafınız varsa sınav giriş belgesinde de o fotoğrafınız çıkacak. Yani sonra da ben şimdi başvuru yapayım hocam, sonra kimliği değiştiririm, fotoğrafı yenilerim olmuyor. Mevcuttaki hangi fotoğrafta başvuru yaparsan kimlik sınav giriş belgende de o fotoğraf çıkacak. Sonra kimliği de değiştirdi. Kimlikteki sen başka, sınav giriş belgesindeki sen başka, sınavdaki sen başka. Bu durumlarda bakın ÖSYM'nin tavrı net, sınava eğer gerekli görürse görevliler o adayı sınava almayabiliyorlar veya tutanak tutuyorlar. Böyle bir durumu yaşamaktansa, hani eskilerin bir lafı vardır, ne şeytanı gör ne salavat getir diye, böyle bir stresi yaşamaya gerek yok. Çünkü bu konuda ÖSYM'nin tavrı net bakın sevgili arkadaşlar. Ne diyor? Nüfus cüzdanında yıpranma olan, güncel olmayan fotoğrafı olan, TC kimlik numarası, soğuk damga veya mühür eksikliği gibi nedenlerle oluşan tereddütlerin önüne geçmek, mağduriyeti önlemek için diyor. Mağdur olmayın diye size ÖSYM uyarıyor. Diyor ki kardeşim kimliğin yeni olsun, fotoğrafın güncel olsun ve eksiksiz olsun diye uyarıyor. Buna rağmen hala da ben değiştirmeyeceğim diyenler varsa tabii ki de kendileri bilir. Benden size tavsiye, Perşembeye kadar bakın önünüzde salı, çarşamba 2 gün var. O gün de yapabilirsiniz. Cuma da yapabilirsiniz. Çünkü YKS başvurusu 1 Şubat'ta başlayacak. Şubat'ın sonuna kadar devam edecek. Yani 25 günlük gibi bir süre olacak. Benim sizlere söylemek istediğim şey şu. YKS başvurusu yapmadan önce sistemdeki fotoğrafınızı değiştirin. Güncel bir fotoğrafınız olsun. Kimliğinizi değiştirin. Kimliği değiştirdiğiniz zaman zaten sistemdekini de otomatik güncelleyebiliyorsunuz. Onu da anlatırım ben sizlere. Bunu tekrardan hatırlatmak istedim. Sorularınız olursa yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.